Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün FIFA kadro tanıtma ve bir maç atacağız. Hemen FIFA'ya girelim.
Beyin bedava.
FIFA. Yanımda da Apo, Apo var. Apo Apo. Tamam abi ya, ne kızıyorsun ya. Bugün Apoş'a bir tane bir yerine indirdim. Apoş Apoş bir ağlıyor.
Söylemez misin?
Apoş'un ayıplı söylemesi yarana bir tane indirdim. Ağla, ağladı ya. Havuza gidemeyecektik az kalsın. Apoş'un taş yaşına indirdim ya.
Hav <laughs> havuzlarda
Alora thank you. Hama habe habe.
havuzlarda çimeceğiz ama paramız olmadığı için leğenlerde çimiyoruz.
Leğenleri artık sığmıyor.
<laughs> O yüzden de yüzemiyoruz. Banyoda duş aldım annem.
Arkadaşlar hemen kadroya giriyoruz. Bu Apoş tableti, ben Beşiktaşlıyım. Apoş Galatasaraylı olduğu için. Ve ilk on birimiz kalede Lloris var. Ee, yüz sekizlik, sonra Vinicius Junior, Andre Silva, Rodrigo, Baggio, Lagnet. Sonra stoperlerin hepsi ya da defans hattı hepsi ikon. Ne? Apoş videoyu devam ettir. Kadroyu say, yedekleri göster, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, in, işte ondan sonra yani yüz on beşgen kırklarda Berviş, Essien, Javier Denswil, Ronaldo, Hakan Çalhanoğlu, Stone, Simonsiye, Neuer, Makelele oynatıyoruz. Makelele'yi. Kerem Aktürkoğlu, Beckham, Sassuolo ve Marcano gibi
Geldim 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 geldim. Marcano gibi iyi oyuncularımız var. Evet, şimdi bir maç atalım hemen. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Gir oğlum. Tın tın tın. Lig bir. Deyince nasıl yani? La Liga. Ha, bura boşmuş. Bura boş. Ee, canlı etkinliklere girelim. Ee, Apoş rekortmene giriyorum ha. Buraya ne lan?
maç yapamıyorum burada.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nde U C L Anna. Hepsini kupa tam yapmış. Burada bir tane buldum. Ne maçıymış? Oynayalım. Ee, kırk beş diyor. Oynayak mı? Aha, yolu bileti alalım.
elli dokuz tane yetmiş üç tane şampiyonluk bile.
Ve maça başlayacağız. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Uf, ikon adamlar çok iyi la. En sev bunlardan en sevdiğiniz adamı yorumlarda bekliyoruz. Guerrero mu, Filippo mu, Kobel mi? Hangisi? Benimki Bellingham.
Benimki benimki Davis.
Ben Bellingham'a hayranım.
Ben de Davis hayranım.
Arkadaşlar idolünüzü yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Benim idol Cristiano Ronaldo mu? Ve şunu da yorumlara yazın. Yavaş lan. Şunu da yazın. Ve gol.
Ve
Ve e, Icardi mi Abubakar mı? Benimki Abu Saplar. Benim için Abu Quaresma mı Icardi mi arkadaşlar? Hadi gelin bakalım. Galatasaraylılara sadece soruyorum. Beşiktaşlılara da cevap verebilir. Quaresma mı yoksa Icardi mi? Kıyaslayanlar var ya, tam bir mal. İnsan mal olur bu kadar mı olur ya? Quaresma ile Icardi'yi bir tutuyorsunuz. Icardi'nin ağzında emzik varken Ricardo Quaresma Süper Lig'i inletiyordu ama. Şimdi yine Vinicius'la gelişen atak. Vinicius. Olmadı. Olmadı. Pası Andre. Vinicius offside. Ananın ama. iki sıfır yeniyoruz. Yenmesek olmuyor mu? Yeniyoruz. Hemen bu videonun ardından şeyi de atacağız. Şimdi Lagnet, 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 Lagnet. Bu videodan sonra e-futbol videosu atacağız. E-futbol kadro tanıtma. E, çok kötü attı. Çok kötü. Makalev. Makalev. Marquinhos. Marquinhos. Kaptırdı Andre Silva. Andre Silva. Pası Anthony Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos.
Mauro Icardi.
Apoş. Apoş. Icardi mi Quaresma mı?
Perehma.
Biraz sesli söyle.
Quaresma. Quaresma.
Apoş düzgün söyle.
Quaresma.
Hangi takımlısın Apoş?
Galatasaray.
Quaresma mı Icardi mi diyoruz? Quaresma diyor. Abubakar mı yoksa Icardi mi?
Arada kaldım.
Hadi Apoş. Aboubakar mı Icardi mi? Sen genellikle Aboubakar diyorsun.
Ee, şimdi arada kaldım. Hadi sayımızı bilelim. Bunu yorumlarda arkadaşlar belli etsin.
Arkadaşlar Aboubakar,
Sizce ben Aboubakar mı diyeceğim, Icardi mi diyeceğim?
Icardi diyenler like atsın. Aboubakar diyenler Av- Aynen.
Kanala abone olsun.
Valencia diyenler de yorum yazsın.
Valencia bot.
Yok oğlum, Fenerler için de Valencia iyi. Arkadaşlar Messi otuz beş yaşında Inter Miami'ye gidiyor. Ronaldo otuz altı yaşında. Adı neydi ya? Adı neydi ya? Juventus'un liginin adı Serie A'yı inletiyordu Ronaldo otuz altı yaşında. Messi kadar karaktersiz yok ya. Benzema'ya da ayıp oldu. Benzema da gitti. Al Hilal, yani neydi? Al bir şey yok. Al bir şey gitti ama al.
Ben iyi bak.
Benzema nereye gitmişti? Al Hilal mıydı?
Al top mu atma, kot mu atma öyle bir yere gitmişti.
Değişik bir yere gitti.
He.
Ronaldo'ya rakip oldu ya.
Al İhat'tan.
E, Al İttihat.
İtihat.
Adamlar Ronaldo gitti kariyerini batırdı. Adamlar gidiyor kariyerlerinizi batırıyorsunuz neyine? Beşiktaş'a gelseydin ya Karim Benzema.
Adamlar para sıçıyor. Yok. Yok, Galatasaray'a gelseydin.
Karim Benzema benim.
O zaman o karım Rıfkı olurdu.
Rodrigo. Bu gole şapka çıkartılır.